Merhaba sevgili ikizler. Ev yaşamına verdiğiniz önemin artacağı bir gün geçirebilirsiniz. Aile sizin için her şeyden önce gelebilir ve aile bireyleriyle olan ilişkilerinizi güçlendirmek için girişimlerde bulunabilirsiniz. Ev ortamındaki enerjiler bugün sizi rahatlatacak. Bugün 17 Kasım 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, somut ve pratik değerleri ön planda tutabilir. Sabah saatlerinde günlük işlerle daha rahat ilgilenebilir, verimli sonuçlar alabiliriz. Ay, öğlen 13.12'de Akrep Burcu'ndaki Satürn'e sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Önemli iş görüşme ve alışverişleri sabah saatlerinde bitirmek, öğleden sonra günlük rutin işlerle ilgilenmek daha doğru olabilir. Akrep Burcu'nda ilerleyen Merkür ve Balık Burcu'ndaki Şiron arasındaki oluşacak üçgen açı, iş veya sağlıkla ilgili süregelen problemleri çözme konusunda yol gösterici olabilir. Gerekli iletişimleri kurabilir, programları yapabiliriz. Akşam 21.31'den itibaren Ay Terazi Burcu'na geçecek. Önümüzdeki iki gün ilişkiler ve sosyal kavramlar daha fazla gündemimizde olabilir.